Efendim, herkese merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün size hüzünlü bir hikaye anlatacağım. Bu gördüğünüz arkadaşın hikayesini. Bu gördüğünüz bir adet Casper Nirvana marka laptoptu. Ama şu an görüyorsunuz bayağı bir dağıldı. Bu arkadaşın hikayesi biraz hüzünlü. Bu benim bir arkadaşın damadın bilgisayarı. Kafayı iyiyken bilgisayarda yaşanan tepkime sürelerini olarak o da bilgisayarda ağzını burnunu kırmış. Hemen göstereyim parçalarını. Bu ekranımız gördüğünüz gibi hoşafı çıkmış. Tabi bu halde değildi, dökülüyordu. Parçalara ben ayırdım. Hemen size kısaca parçalarını da tanıtayım. Bir laptopta neler var göstereyim. Bu laptopumuza ait anakartımız, arkasında işlemcimiz, soğutucumuz, şurada gördüğünüz RAM'imiz var. D D R üç iki gigabaytlık bir RAM'imiz. Hemen şurada işlemciye ait bir adet fanımız, bir tane D V D ROM'umuz, hard diskimiz güzel kalite bir şeymiş. Toshiba'nın üç yüz yirmi gigabaytlık eski SATA tipi hard diskimiz ve şurada görüyorsunuz ekranımızın çerçevesi darbelere bağlı olarak parçalara ayrılmış. Bu bizim alt kapağımız. Bu da hemen laptopumuzun üstündeki kapağımız. Bu arkadaş da klavyemiz. Görüyorsunuz parçalar bayağı bir dağılmış. Burada gördüğünüz U S B bağlantı, kulaklık jacklarımız, hard diskimizi montelediğimiz, bu da Wi-Fi kartlarımızın antenleri. Wi-Fi kartımız da buralarda bir yerde, ekran kablomuz. Dediğim gibi hüzünlü bir hikayesi var bu laptop arkadaşın. Burada adaptörümüz. Ben söküm yaptıktan sonra vidalarımız da burada. Efendim, bu arkadaş bayağı bir sinirlendi. Ağzını burnunu kırmışlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şöyle, bunu tekrar ekran siparişlerini yapıp kasada onarımlar yapıp toplayabiliriz. Ama şöyle bir şey var onarımlar için. Ee, maliyeti kurtarıyor mu? Ben bunu insanlarda olduğu gibi organ bağışıyla, yani bu gördüğünüz kullanacağımız malzemeleri başka bir bilgisayara hayat vermek için kullanacağız. Şurada işlemcimizi de göstereyim. Şurada görüyorsunuz Intel bir işlemcimiz var.
Tabii ben soğutucu fanlarını falan buradan söktüm. Şurada bir adet fanımızın yeri şurada vardı. Evet efendim, bu videomuz biraz hüzünlü bir video oldu. Gördüğünüz gibi bir laptop arkadaşın başına gelenler işlemci tepkime sürelerinden kullanıcısının verdiği sert tepkiyle karşılaşmış ve laptopumuz hayata veda etmiş. Biz de operasyonunu yaptık. Parçalarını aldım. Dediğim gibi başka bir laptopta değerlendirmek üzere kullanmayı planlıyorum. Diğer videolarıma beklerim efendim. Telefon, ekran, bir tane hüzünlü bir arkadaş daha var burada. Bu da yere düşme sonucu ekrana kırılmış. Buna bir Samsung J yedi. Buna da bir ekran değişimi yapacağız. Diğer videolarda beklerim efendim. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.